Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün de görmüş olduğunuz gibi bu harika modelin anlatımını yapacağım sizlere inşallah. Modelimiz çok kolay, çok güzel, çok gösterişli. Bakın modelimizin bir tanesine ben altına cilveli lastik modeli uyguladım. Şu şekilde çok güzel oldu. Bir tanesini uygulamadım, lastik yapmadım, direkt başladım. Çok güzel bir model. İsterseniz lastik uygulayamayabilirsiniz. İsterseniz beğendiğiniz başka bir lastik uygulayabilirsiniz. Çok güzel bir model. Cilveli lastik modeli. Bunun altına çok yakıştı. Çok güzel oldu. Şu şekilde. Sevdiğiniz başka bir lastik modelinden de uygulayabilirsiniz. Modelimiz 5 ilmek ve katlarından oluşuyor. Yalnız hanımlar, modelimizi örecekseniz eğer, modelimiz biraz toplayan bir model. Eğer örecek olan arkadaşlarımız bir ya da iki tane model fazladan başlarsa çok güzel olur inşallah. Hemen modelimize başlayalım. Modelimiz 5 ilmek ve katlarından oluşuyor. Hemen başlayalım. Ben size 3 model göstereceğim. Şu şekilde kenar ilmeğimizi alalım. 2 tane ters ilmek koyalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Ortada 2 tane ters ilmek, 5 ilmek düz. 2 tane ters, 5 ilmek düz. Bu şekilde modelimizin ilk sırasını başlamış olduk. Modelimizin arka kısmında düzleri düz, tersleri ters şekilde örelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde ikinci sıramızı tersleri ters, düzleri düz şekilde örelim. Modelimizin ön yüzünde aynı şekilde ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örelim. Bu şekilde modelimizi 3-4 sıra bu şekilde örelim. Düzleri düz, tersleri ters şekilde örelim.
Modelimizin arka yüzünde aynı şekilde örelim. Modelimizin ön yüzünde kenar ilmeğimizi ördük. 2 tane ters ilmeğimiz vardı. Onları ördük. Modelimizi bir tane doladık. Ters ilmekleri ördükten sonra bir tane doladık. Altta ördüğüm 5 tane ördüğümüz düz ilmeği ters olarak ördük. Yanındaki 3 ilmeği ters olarak beraber kestik ve ters olarak ördük. Yanındaki ters ilmeği, bir tane kalan ters ilmeği de düz ilmeği de pardon ters bir şekilde ördük. Bir tane doladık. 2 tane ters ilmek. Tekrar aynı şekilde doladık. Düz ilmeğimizi ters ördük. Üçünü birlikte kestik. Yanındaki düz ilmeği ters ördük, doladık. Modelimizi artık şu burmalarını yapmaya başladık. Tekrar üçüncü ilmeğimizi de doladık. Üçüncü modelimiz için de aynı şekilde ilmeğimizi doladık. Ters olarak düz ilmeği ters olarak ördük. 3 ilmeği beraber kestik. Yanındaki düz ilmeği de ters şekilde ördük ve doladık. 2 tane ters ilmeğimiz var kenarda ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin arka yüzünde ise 2 tane düz ördük. Burada doladıklarımızı ters bir şekilde örelim. Düz ilmeklerimizi düz, doladığımızı ördüklerimizi de ters bir şekilde örelim. Çok güzel bir model, çok da kolay. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi ördük. 2 tane ters ilmeğimizi ördük. Tekrar bir tane doladık. Burada dolayıp düz ördüğümüz ilmeği ters bir şekilde ördük. 3 tane ilmeğimizi yine kestik. Ters bir şekilde ördük. Yanındaki düz ilmeğimizi de ters ördük ve doladık. 2 tane ortada devam edip giden ters ilmeğimiz var. Onları örelim. İkinci modelimiz için de aynı şekilde dolayıp düz ilmeğimizi ters, 3 ilmeğimizi birlikte kestik. Yanındaki düz ilmeği ters ördük ve doladık.
Üçüncü model için de aynı şekilde dola, düz ör, 3 kez ters ör ve dola. Aynı şekilde üçüncü modelimizi de bu şekilde ördük. Modelimizin arka yüzünde düzlerimizi düz, terslerimizi ters şekilde örelim. Doladıklarımızı da ters örelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bakın modelimiz artık çıkmaya başladı. Kenar ilmeğimizi ördük. 2 tane ters ilmeğimizi ördük. Tekrar doladık. Düz ilmeğimizi ters ördük. 3 tane ilmeğimizi kestik ve ters olarak ördük. Yanındaki düz ilmeği de ters ördük ve doladık. 2 tane ters ilmeğimiz. Aslında 3 sıra modelimizi bu şekilde 4 sıra düz ördükten sonra bu şekilde 3 sıra devam ediyoruz. Çok kolay bir model dediğim gibi. Doladık. Ters ilmeğimizi, düz ilmeğimizi ters ördük. Üçünü birden kestik. Yanındaki düz ilmeği de ters ördük ve doladık. Doladık. Düz ilmeğimizi ters ördük. 3 tane ilmeği kestik. Yanındaki düz ilmeği ters ördük ve doladık. Bu şekilde 3 sıra devam ettik. Bakın. Modelimizin arka yüzünde düzlerimizi düz, terslerimizi ters bir şekilde örüp devam edelim. Evet hanımlar, aslında modelimizin ilk modelimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi üstüne tekrar bakın şu şekilde tekrar modelimizi başlayalım. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. 2 tane ters ilmeğimiz vardı kenarda, onları ördük. Tekrar 5 tane düz ilmek, dolamadan 5 tane düz ilmek ördük. 1 2 3 4 5. 5 düz, 2 ters. 5 düz, 2 ters. 5 düz, 2 ters.
Bu şekilde modelimizin ilk sırasını tamamlamış olduk. Modelimizde 4 sıra bu şekilde devam edecek. 5 düz 2 ters bu şekilde modelimiz 4 sıra önden arkadan devam edecek. Arka kısımdan da düzleri düz, tersleri ters bu şekilde 4 sıra devam edecek. Modelimizde görmüş olduğunuz gibi bakın 4 sıra şu şekilde devam edecek. 4 sıra ben devam edip öreyim. 4 sıra sonra modelimizi tekrar şu burma kısımlarını beraber yapalım inşallah. Evet, ben 4 sıra düzleri düz, tersleri ters bir şekilde ördüm. Şimdi burma kısmını da beraber yapalım inşallah. Ben size hem ince ipten nasıl durduğunu göstermek için iki tane model başladım. Hem de kalın ipten. Bakın kalın ipten de güzel duruyor. İnce ipten de güzel duruyor. Fikir amaçlı. Hemen ikinci burmamızı da bu şekilde görelim. Ters ilmeklerimizi ördüm. Bir tane doladık. Düz ilmeğimizi ters, yanındaki 3 tane düz ilmeği de üçünü birden ters bir şekilde üçünü birden kestik. Yanındaki düz ilmeği de ters olarak ördük. Tekrar doladık. Aslında modelimiz bu kadar. Çok kolay bir model. Doladık. Düz ilmeğimizi ters ördük. Üçünü birden kestik. Ters bir şekilde. Yanındaki düz ilmeği de ters ördük ve doladık. Kestiklerimizi doladıklarımızla beraber tekrar yerine koymuş olduk ilmeklerimizi. Doladık. Ters olarak ördük. Üçünü birlikte kestik. Yanındaki ilmeği ters bir şekilde ördük ve doladık. İki tane kenar ilmeğimiz vardı. Onları da örelim. İkinci modelimizi de bu şekilde başlamış olduk. Bu renkten de güzel oldu. Arka kısmında ise düzlerimizi düz, terslerimizi ters bir şekilde örelim. Doladıklarımızı ters olarak örelim.
Modelimizin ön yüzünde aynı şekilde terslerimizi örelim. Doladık. Ters olarak ördüğümüz ilmeği bakın düz oldu ön yüzünde. Doladık. Bu ilmeği ters olarak ördük. 3 tanesini kestik. Yanındaki düz ilmeği de ters olarak ördük ve doladık. Aslında modelimiz bu kadar. Çok kolay bir model gerçekten. Bakın ikinci modelimiz de çıkmaya başladı. Çok güzel duruyor. Yeleklerinizde uygulayabilirsiniz harika bir şekilde. Üçüncü modelimizde doladık. Ters olarak üçünü birden kestik. Ters ilmeğimizi, düz ilmeğimizi ters olarak ördük. Kenar ilmeğimizi de ördük. Çok güzel bir model gerçekten. Ben bir sıra bir model daha yapayım. Evet hanımlar, ben modelimi şu kadar büyüttüm. Birkaç sıra daha ördüm. Bakın bu renkten de güzel oldu. Kremden çok daha bir güzel oldu. Bu kadar kolay, çok kolay bir modelimiz. Bakın ne kadar topladı. 3 tane model ördüm. Kalın ipten örerseniz bir tane, böyle ince iplerden örerseniz de iki tane, bir iki tane fazla model başlayın kendinize eğer yelek yapacaksanız. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.